Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek tavada sucuklu, patatesli, çok güzel, bağımlılık yaratan bir kahvaltılık hazırlıyoruz. Malzemelere geçelim. Kırmızı soğan, yeşil ve kırmızı biber, sucuk, kaşar peynir, yumurta, haşlanmış patates, tereyağı, zeytinyağı, tuz ve karabiber. Tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil biberlerimizi ve kırmızı biberlerimizi küçük küçük doğruyoruz. Kırmızı soğanı da yine aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz. Bütün malzemelerimizi doğradıktan sonra tavamızı ocağa alıyoruz. Güzelce ısıtıyoruz. İçine de zeytinyağını koyuyoruz. Isıttığımız tavanın içine öncelikle kırmızı soğanlarımızı ekleyip güzelce kavuruyoruz. Hafif böyle ölmelerini sağlıyoruz. Kırmızı soğanlarımız biraz renk değiştirip yumuşayınca içine kırmızı biberlerimizi ekleyip kırmızı biberleri de güzelce kavuruyoruz. Kırmızı biberler de birazcık pişince içine yeşil biberler ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sebzelerimiz güzelce kavrulduktan sonra içine tereyağını ekliyoruz.
Tereyağı da eriyince içine küp küp doğradığımız sucukları ekliyoruz. İlla sucuk koymak zorunda değilsiniz. Pastırmanız varsa pastırma da koyabilirsiniz. Ya da sosisli yapabilirsiniz. Ya da hiçbirini de kullanmak zorunda değilsiniz. Sucuklar da pişince içine önceden haşladığımız patatesleri koyuyoruz. Patatesler çok yumuşak olduğu için çok fazla ezmeden sadece biraz patateslerin ısınmasını sağlıyoruz. Patatesler için tuz ve karabiber ilavesi yapıyoruz. Patatesler de güzelce karışıp ısındıktan sonra bir kaşığın yardımıyla böyle iki tane oyuk açacağız yumurtaları içine oturtmak için. İkiden fazla da yumurta kullanabilirsiniz. Açtığımız oyukların içine yumurtaların sarısını patlatmadan nazikçe koyuyoruz. Daha sonra da üstünü tuz ve karabiberliyoruz. Yumurtaların aralarına gelecek şekilde kaşar peynirlerimizi ekliyoruz. Peynirleri ekledikten sonra biraz kekik, pul biber ve kırmızı toz biberle lezzetlendiriyorum. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Baharatlarını attıktan sonra tavamızı fırına koyuyoruz. Önceden ısınmış 200 derece fırında yumurtalar pişene kadar, kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Bu tarifin yanında ben tereyağında kızarmış baget ekmek hazırlıyorum. Bagetleri hazır aldım. Siz de hazır kullanabilirsiniz. Tavaya birazcık tereyağını alıp kızdırıyoruz. Üstüne ekmeklerimizi koyup ilk çift tarafını da kızartıyoruz. Ekmeklerimiz güzelce kızarana kadar zaten yumurtamız hazır oluyor. Peynirler eriyince ve yumurtalar pişince fırından alıyoruz, servis ediyoruz. Sıcak servis etmeyi unutmayın. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif. Hepinizin denemesini tavsiye ederim. Hem güzel bir kahvaltılık önerisi hem de farklı bir kahvaltılık önerisi olarak görüyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kavrulmuş soğan, biberler, haşlanmış patates, sucuğun aroması, peynirin erimişliği gerçekten hepsi birbirine çok yakışan unsurlar.
Umarım sizin de çok hoşunuza gider. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.